Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü hikayemiz adı Penguenler Uçamaz. Hadi başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde iki tane yumurta varmış. Bu iki yumurta da çatlamış ve içinden iki küçük kuş çıkmış. Bir tanesi Deniz adında bir martıymış. Diğeri ise Derya adında bir penguenmiş. Deniz ve Derya çok iyi arkadaşlarmış. Her şeyi beraber yaparlarmış. Zaman geçtikçe büyümeye ve değişmeye başlamışlar. Ama hep dost kalmışlar. Bir gün Deniz sahilin üstünde uçarak eğlenen birkaç martıyı işaret etmiş. Kanatlarını çırparak onlara katılmak üzere uçmaya başlamış. "Haydi Derya!" diye bağırmış. Derya küçücük kanatlarını çırpmış, durmuş. Güm! Deniz'in yeni arkadaşları uçamayan bir kuş ne işe yarar ki diye dalga geçmişler. "Uçabilirim," demiş Derya hırslı bir şekilde. Ben onlara gösteririm diye düşünmüş. Ama ne kadar denerse denesin bir türlü uçamamış. Martılar da acımasızca gülmüş. Belki de uçamıyorumdur diyerek iç çekmiş Derya. Hiçbir işe yaramıyorum. Bu sırada martılar birbirlerine gösteri yapmakla meşgulmüş. "Bak nasıl dalıyorum" diye bağırmış Deniz. Derya ve martılar Deniz'in suyun üstüne çıkmasını beklemiş. Beklemiş, beklemiş ta ki Derya bu işte bir yanlışlık olduğunu anlayana kadar. Derya hemen suya dalmış ve denizin dibine doğru yüzmüş. Bir bakmış ki Deniz eski bir balıkçı ağına takılmış. Derya, Deniz suyun yüzeyine çıkarmış ve onun güvenli bir şekilde kayanın üzerine oturmasına yardımcı olmuş. Deniz, Derya'ya nasıl teşekkür edeceğini bilememiş. Diğer martılar çok utanmış ve Derya'nın uçamasa da çok iyi bir arkadaş olduğunu kabul etmiş. Ve tabii harika bir dalgıç olduğunu da. Özellikle iş akşam yemeğine geldiğinde.
Gördün mü? Penguenler de uçabilir. Arkadaşlarının küçük bir yardımıyla. Hoppa! Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki masalımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.